Hoş geldiniz çocuklar. Bu videomuzda yedinci sınıf atölye kitabı çözümlerimize devam ediyoruz. Sayfa seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz ve doksana bakacağız. Konumuz rasyonel sayıların karesi ve küpü. Kare ve küp demek üslü sayılarla ifade edilen çokluklardı. Bir sayının karesi demek kendisinden iki tane yazılıp çarpılması oluyor. Bu arada e, bu konuyu birazcık detaylı açıklayalım. Kesirlerin yani rasyonel sayıların üslü gösteriminde mutlaka parantez kullanılması lazım. Parantez kullanmazsanız farklı gösterimlere sahip oluyorlar. Şimdi öncelikle bu durumdan bir bahsetmek istiyorum. Şimdi buraya bir kesir yazacağım. E, kesirin payına dört yazıyorum. dört çarpı dört çarpı dört bölü beş. Kesri nasıl bir üslü sayıyla gösterilir? Bunu bir de şöyle yapalım. iki bölü altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı kesri nasıl gösterilir? Buna bakalım. Bir kesrin payına paydasını ayrı yazalım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç bölü on dört çarpı on dört çarpı on dört. Bir de bunları inceleyelim. Son olarak da iki bölü yedi çarpı iki bölü yedi çarpı iki bölü yedi şeklinde bir kesir verelim. Şimdi bunların üslü gösterimleri nasıl olacak? Şimdi bir kesrin payında veya paydasında tekrarlı çarpım görüyorsanız, yani kendisiyle çarpılan sayılar görüyorsanız, payı veya paydaya ayrı ayrı üstleri yazabilirsiniz. Mesela burada yukarıda dörtlerden üç tane var, aşağıda beş var. Burada da yukarıdaki aşağıda altılardan dört tane var şeklinde yazabilirsiniz. Yandaki örnekte ise bakın üçlerden dört tane veya on dörtlerden üç tane var şeklinde üslü olarak gösterebilirsiniz. Şimdi bizim konumuz bu son örnek. Bu son örneği nasıl gösterilir? Dikkatli bakarsanız iki bölü yedilerden üç tane verilmiş. Şimdi siz iki bölü yedinin üstüne üç yazarsanız bu yanlış bir ifade olur. Bu yazmış olduğumuz ifade iki çarpı iki çarpı iki bölü yediyi gösterir. Yani bu üç sadece altında olan sayıya, yani ikiye ait olan bir sayıdır. O yüzden karışıklık olması, olmaması için tekrarlı çarpıma giren sayı bir kesirse, bir negatif ifade ise veya bir parantezli ifade ise mutlaka parantezin kullanılması gerekir. Bu soruyu, yani bu alıştırmayı yazmanın iki yöntemi var. Ya yukarıda ikilerden üç tane, aşağıda yedilerden üç tane diye yazacaksınız ya da iki bölü yedi kesrini parantez içine alıp üstüne üç yazacaksınız. Şimdi sorularımıza gelelim. Aşağıda verilen tekrar çarpımları örnekteki gibi üslü ifadelerle yazınız. Yapacağımız işlem çocuklar, bu tekrarlı çarpımdaki elemanlardan bir tanesini yazıp parantez içinde yazmaya dikkat edin. Sonra kaç tane ise üstünü yazacağız. Burada üç tane vermiş. Eksi iki bölü beşin üçüncü kuvveti. Bakın parantez yazılmış. Burada bir bölü sekizlerden üç tane var. bir bölü sekizi parantez içine alıp üç yazacağız. Burada eksi bir bölü sekizlerden iki tane var. Eksi bir bölü sekizi parantez içinde yazıp üstüne iki yazacağız. Burada da eksi bir bölü üçlerden üç tane var. Yine parantezimizde yazıp üstüne üç yazacağız. Dikkat edin. Üssü parantezin neresine yazıyoruz? Dışına yazıyoruz.
Şimdi aşağıda verilen üslü ifadeleri tekrarlı çarpım olarak yazın demiş. Pozitif sayılarda tekrarlı çarpımda parantez kullanmanıza gerek yok. Ama negatif sayılarda lütfen karışıklık olmaması için işaretlerinizi parantez içinde yazın. Şimdi A şıkkı dört bölü yediden üç tane yaz demiş. Yazdık. B şıkkı eksi iki bölü beşten iki tane yaz demiş. Parantez içinde yazdık. C şıkkı eksi bir bölü ikiden üç tane yaz demiş. Yazdık. Ç şıkkı üç bölü dörtten iki tane yaz demiş. Yazdık. Bir de bir gösterim daha var. Onu da ekleyelim. Bir üslü sayının değeri eğer pozitif olacaksa, mesela burada eksi ile eksinin çarpımı artı olacak veya eksinin karesi artı yapar diyelim. Parantezin dışında hatırlarsanız negatif sayılarda burada çift bir sayı varsa sonuç ne oluyordu? Artı oluyordu. Bu kesirleri direkt iki bölü beş çarpı iki bölü beş gibi işaretsiz olarak yazabilirsiniz. Neden? Çünkü sonuç zaten pozitif. C şıkkı gibi değeri eksi gelen kesirlerde ise eksiyi başa koyup daha sonra diğer kesirleri bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü iki şeklinde de yazabilirsiniz. Yani sonuç pozitifse işaretsiz olarak kesirleri yazabilirsiniz. Sonuç negatifse başa bir eksi koyup daha sonra diğer kesirleri yanına ekleyebilirsiniz. Geçelim bu sayfayı. Şimdi aşağıda verilen üslü ifadelerin değerlerini bulun. Önce açık hallerini, daha sonra da hesaplarını yapacağız. Bu direkt cevap verdiği için ben açık hallerini yazayım. bir bölü ikilerden iki tane yaz demiş. Yazdım. Çarpalım. Üstlerin çarpımı üstte, altların çarpımı altı. bir bölü üçten üç tane yaz demiş. Yazayım. bir bölü üç, bir bölü üç, bir bölü üç. Üsttekilerin çarpımı bir, alttakilerin çarpımı üç, altı, dokuz değil. Dikkat edin. üç kere üç, dokuz, dokuz kere üç, yirmi yedi. En çok yapılan hata tekrarlı çarpımdaki sayıları toplamak oluyor maalesef. Evet, eksi iki bölü beşin karesi. Burada da çocuklar iki şekilde yapacağım. İster eksi iki bölü beş çarpı eksi iki bölü beş şeklinde yazın. İsterseniz de deyin ki öğretmenim eksinin karesi artıdır. Bu eksi zaten gidiyor. İşlemin sonucu pozitif olacağı için ben sadece iki bölü beşlerimi yazacağım deyin. Cevabınız dört bölü yirmi beş olarak gelsin. Burada da bakın eksi bir bölü ikilerden iki tane verilmiş. Bunu kısaca yazalım. Sonuç zaten pozitif olacağı için bir bölü ikilerden iki tane yazıyorum. Bir parantezin dışında çift bir sayıyı görüyorsanız burada negatif olan kesrin işaretine pozitif yapabilirsiniz. Yani bu işareti silebilirsiniz. Ç şıkkında cevabımız bir bölü dört gelecek. Geçelim. Evet, tam sayılı kesirler verildiği zaman çocuklar lütfen bileşik kesire çevirmeyi unutmayın. Çünkü tam sayılı kesirlerle çarpma bölme işlemleri yapılmıyordu. Bileşik kesirlere çevirip yapıyorduk. Şimdi ilk kesirimiz eksi dört bölü üç yapıyor. Eksi dört bölü üç kesirinden kaç tane yazacağız? üç tane yazacağız. Eksi dört bölü üç, eksi dört bölü üç. İşlemin sonucu eksi gelecek. dörtlerin çarpımı altmış dört, üçlerin çarpımı yirmi yedi yapacak.
E şıkkı. Şu eksiği silelim parantezin dışı çift olduğu için. üç bölü dörtten iki tane yazalım. Cevabımız dokuz bölü on altı gelsin. Burada yine eksinin karesi var. Eksiği silelim. beş bölü altıdan iki tane yazalım. beş kere beş yirmi beş, altı kere altı otuz altı gelecek. Burada da negatif bir sayının karesi var. Bu eksiği silelim. yedi bölü dört çarpı yedi bölü dört eşittir yedi kere yedi kırk dokuz, dört kere dört on altı yapacak. Son soru, tam sayılı kesri bileşik kesre çevirelim. beş bölü ikiden üç tane yaz demiş, yazıyorum. Bu arada çocuklar bu beş çarpı beş çarpı beşi ezberleyin. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş kere beş yüz yirmi beş yapar. Bunu lütfen ezberleyin. Çünkü hem önümüzdeki sene üslü sayılar konusunda, kareköklü ifadeler konusunda çok işimize yarayacak. Bu sene mümkünse fazladan önümüzdeki seneye hazırlık olması için fazladan üslü sayılarla ilgili testleri çözebilirsiniz. Bu sene ne kadar çok bunun alıştırmasını yaparsanız önümüzdeki sene üslü sayılar ve kareköklü sayılar konusunda o kadar rahat edersiniz. Evet, beşlerin çarpımı yüz yirmi beş, ikilerin çarpımı da sekiz yapacaktır. Geçelim. Aşağıda verilen ondalık ifadelerin değerlerini bulunuz. Bir ondalık sayının üssü hesaplama, hesaplanmadan önce ondalık sayıyı kesre çeviriyoruz. sıfır virgül bir demek bir bölü on demek. Ama bundan kaç tane yaz? iki tane yaz. Yazdım. Cevabı alalım. bir kere bir, bir, on kere on, yüz. Bir de isterseniz sonucu ondalık olarak yazmanızı isterse yüzde biri sıfır virgül sıfır bir şeklinde yazabiliyordunuz. Neyse biz şimdilik cevaplarımızı kesir cinsinden verelim. Eksi sıfır virgül birin küpü. Yani eksi bir bölü ondan çocuklar kaç tane yazacağız? üç tane yazacağız. Yazalım. Bu arada parantezlerin arasına bakın ben nokta koydum. Nokta koymasanız da parantezlerin arasında işaret yoksa bu o işlemin çarpma işlemi olduğunu gösterir. Bunu da unutmayalım. Eksi bir çarpı eksi bir çarpı eksi bir eksi bir yapar. Hatırlarsanız eksilerden bir tane varsa, üç tane varsa, beş tane varsa iki tanesi birbirini götürdüğü için o son eksiği başa yazabiliyorduk. on kere on yüz, yüz kere on bin yapacaktır. Bunu da ondalık olarak göstermek istersek eksiği yazıyorum. sıfır tam binde bir. beş bölü on kesriden üç tane yazıyorum. beş bölü on, beş bölü on, beş bölü on. Cevap beş kere beş yirmi beş, yüz yirmi beş bölü bin yapıyor. Bu arada bunu sıfır virgül yüz yirmi beş olarak yazabilirsiniz. Kesir olarak yazarken de çocuklar sadeleştirip çarpabilirsiniz. Payı paydayı beşe bölerseniz bu kesir aslında bir bölü ikidir. bir bölü iki çarpı bir bölü iki çarpı bir bölü iki bir bölü sekiz yapar. Veya yüz yirmi beş bölü bin kesrini yüz yirmi beş ile sadeleştirirseniz yine bir bölü sekiz yapar. Geçelim.
sıfır virgül iki kesri. Şimdi bundan sonraki kısımlarda ondalık sayılarla uğraşmayacağım. Biraz sadeleştirip yapacağım. Şimdi eksinin karesi artı olacak. Bunu sileyim. Eksinin karesi artı olacak. Kalanları ellemiyorum. sıfır virgül iki demek iki bölü on demek. Sadeleştirirsem bir bölü beş demek. bir bölü beşten iki tane yazıyorum ve cevabım bir bölü yirmi beş geliyor. Çarpmadan önce sadeleştirebilirsiniz. Hatırlarsanız rasyonel sayılarda çarpma işlemini verirken demiştik ki pratiklik olarak çarpıp mı sadeleştirmek daha kolay yoksa sadeleştirip mi çarpmak daha kolay? İlk başta sadeleştirirseniz küçük sayılarla işlem yaparsınız. İlk başta çarparsanız sayılar büyür. Sadeleştirirken de büyük sayıları sadeleştirmek zorunda kalırsınız. Bunu unutmayın. Evet, D şıkkı üç bölü on kesrinden iki tane yaz demiş. Yazdım. Çarpalım. dokuz bölü yüz yapacak. E şıkkı dört bölü on kesrine eşit. Sadeleştirirsek iki bölü beş yapıyor. iki bölü beşlerden üç tane yazacağım. Bir de bunların eksisini ekleyeceğim. Şöyle parantez içinde göstereyim bunları. Araya da nokta koymayalım. Salın. Eksi ikilerin çarpımı eksi sekiz. beş kere beş yirmi beş. yirmi beş kere beş yüz yirmi beş az önce söylemiştik. F şıkkında da çocuklar üç bölü on kesrinden üç tane yazıyoruz. Sadeleşme yok. üç çarpı üç çarpı üç yirmi yedi. on çarpı on çarpı on bin yapacak. Geçelim. Aşağıda verilen eşitliklerin doğru olması için harflere karşılık gelen sayıları bulunuz. Peki bulalım. Şimdi dört bölü sekizden kaç tane yazıp çarpsak on altı bölü altmış dört yapar. Hemen dört kere dört deyin cevabınız gelecektir. dört kere dört on altı yapıyor mu? Yapıyor. O zaman dört kere dört dördün nesidir? Karesidir. A iki. Eksi iki çarpı eksi iki. Kaç yapar? dört. Ben eksi sekiz yapmasını istiyorum. Bunun yanına bir eksi iki daha yazayım. Demek ki eksi sekizi bu şekilde bulacağız. Burada da eksi ikinin üçüncü kuvveti hesaplanacak. bir bölü ikilerden bakın unutmayın çocuklar. ikilerden iki tanesi dört yapar. ikilerden üç tanesi yazılıp çarpılırsa sekiz yapar. Neyse kalsın. Bakın ikilerden üç tane alırsak sekiz yapar. dörtlerden iki tane yazarsak on altı yapar. Hemen cevaplarımızı ait oldukları yerlere yazalım. Burası üç, burası iki. dörtlerden iki tanesinin az önce on altı yaptığını söylemiştik. dörtlerden üç tane yazıp çarparsanız dört çarpı dört çarpı dört altmış dört yapar. Yani burada dördün üçüncü kuvveti alınması gerekiyor. yedilerden iki tane yazarsanız yedi kere yedi ya da beşlerden iki tane yazarsanız beş kere beş yirmi beş yapacaktır. E de iki olarak geliyor. Geçelim bu sayfayı. Evet, rasyonel sayılarda üslü ifadeler yavaş yavaş çok adımlı işlemlere geçiyor. Şimdi bir toplama çıkarma işlemi verildiğinde, üslü sayılar verildiğinde önce üs, daha sonra toplama çıkarma işlemleri yapılıyordu. İşlemden önceki sırasını hatırlayın. iki bölü üçün karesi demek iki bölü üç çarpı iki bölü üç demek.
Eksi iki bölü üçün küpü ise eksi iki bölü üç çarpı eksi iki bölü üç çarpı eksi iki bölü üç demek. Sonra bu iki kesri ne yapacakmışız? Toplayacakmışız. İlk kesrimiz çocuklar dört bölü dokuz yapıyor. Eşittir dört bölü dokuz. İkinci kesrimizde eksi sekiz bölü yirmi yedi yapıyor. Yalnız hatırlarsanız bizim bu kesirleri toplayabilmemiz için paydaların eşit olması lazım. Hemen üç ile genişletelim. on iki bölü yirmi yedi artı eksi sekiz bölü yirmi yedi. Paydamız yirmi yedi olduğuna göre cevabı bulmak için paylar arasında toplama çıkarma yapabiliriz. on ikinin yanına eksi sekiz gelip toplanırsa cevap dört bölü yirmi yedi yapacaktır. Şimdi B şıkkına bakalım. Bir sayının karesini aldığın zaman o işaret gider. bir bölü iki çarpı bir bölü iki yapıyor bu. bir bölü iki çarpı bir bölü iki bir bölü dört yapacaktır. Eksi. Şimdi eksi bir bölü ikiden üç tane. Eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki çarpı eksi bir bölü iki. Şöyle kenarda hesaplayalım. <coughs> Pardon. Burada da çarpım eksi bir bölü sekiz yapacaktır. Eksi bir bölü sekiz. Hatta hatırlarsanız biz bu eksiyi başa yazabiliyoruz. İki eksi yan yana gelirse artıya dönüyordu diyebiliyoruz. Hemen paydaları eşitleyelim çocuklar. iki bölü sekiz ile bir bölü sekizin toplamı bize üç bölü sekiz olarak gelsin. Evet, cevaplarımız üç bölü sekiz ile dört bölü yirmi yedi olarak geliyor. Geçelim bu sayfayı da. Evet, yine üslü sayılar vermiş kare küp. Ben biraz hızlı hesaplayayım. üç bölü dördün karesi, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı yapıyor. dokuz bölü on altı eksi. Eksi birin küpü eksi bir, ikinin küpü sekiz. Bu eksiler artıya dönecek. Bunu da iki ile genişletelim. dokuz bölü on altı artı iki bölü on altı. Cevabımız on bir bölü on altı yapacak. Ç şıkkı çocuklar bir sayının sıfırıncı kuvveti hatırlarsanız bir tama eşitti. Eksi bir bölü ikinin karesi de şu eksiyi yok edelim. Karesi alındığı için bir bölü üçün karesi de bir bölü dokuzdu. Eksi. Bunu da zihinden yapalım. Bir pastanın bir bölü dokuzunu yerseniz geriye ne kalır? Pastayı dokuza böldüm, birini yedim demek oluyor bu. dokuza bölünce sekiz dilimi kalır. Veya isterseniz bunun paydası bir. Hemen dokuzla genişletelim. dokuz bölü dokuzdan bir bölü dokuzu çıkartırsak geriye ne kalır şeklinde de sorabilirsiniz. Geçtik. Evet, sıradaki sayfa. Eksi iki bölü beşin sıfırıncı kuvveti bir tama eşit. Eksi ikinin küpü çocuklar. E, bu arada arada çarpma işlemi varmış. Pardon. Hatta bir saniye, bir önceki soruda da mı çarpma vardı? Yok, tamam. Hatamız yok. Devam edelim. Bir sayının sıfırıncı kuvveti bire eşit çarpı eksi iki bölü üçün üçüncü kuvveti eksi sekiz bölü yirmi yedi yapacaktır. Cevabımız Bir çarpma işleminin etkisiz elemanı olduğu için yine eksi sekiz bölü yirmi yedi olacak. Şimdi bir sonraki soru. Eksi beş bölü yediden bir tane yaz, yazdım. Bölü beşin karesi yirmi beş, yedinin karesi kırk dokuz. Hatırlarsanız bölmek demek ters çevirip çarpmak demekti. İlk kesrimi yazıyorum. Hatta eksi başa alarak yazayım. Eksi beş bölü yedi çarpı kırk dokuz bölü yirmi beş. kırk dokuz ile yedi sadeleşirse burada yedi kalır. beş ile yirmi beş sadeleşirse burada beş kalır. Hatırlarsanız sadeleşme işlemi sonucunda giden elemanların yerine bir kalıyordu. Cevabımız yedi bölü beş yapacak. Başında da neyi unutmuyoruz? Eksiği yazmayı. Evet, geldik F şıkkına çocuklar. Eksi üçün üçüncü kuvveti eksi yirmi yedi yapacaktır. ikinin üçüncü kuvveti sekiz yapacaktır. Bu kesri dokuz bölü on altıya bölüyoruz. Bölmek demek ters çevirip çarpmak demek. İlk eksiği başa yazayım ben. yirmi yedi bölü sekiz çarpı dokuz bölü ters çeviriyoruz dedik. on altı bölü dokuz. on altı ile sekiz sadeleşirse iki kalır. dokuz ile yirmi yedi sadeleşirse üç kalır. Payda da bir şey kalmadığı için cevabın paydasını yazmayacağım. üç kere iki altı diyeceğim. Geçelim. Evet. Şimdi üç bölü dört kesrinin kaç tanesini alıp çarparsam yirmi yedi bölü altmış dört yapar. Buradan başlayalım. Şimdi çocuklar üç çarpı üç çarpı dokuz yapar. Bir üç daha koyarsam yirmi yedi yapar. Aynı şekilde dört kere dört on altı yapar. Bir dört daha koyarsanız altmış dört yapar. Demek ki x burada kaç olmalı çocuklar? üç. Çünkü her birinden kaçar tane yazılması gerekiyor? üç. Şimdi eksi iki bölü beşin üçüncü kuvvetini alacağız. Eksi iki bölü beşin üçüncü kuvvetini alacağın zaman ikinin üçüncü kuvveti sekiz, beşin üçüncü kuvveti beş çarpı beş çarpı beş yani. Bu arada üçüncü kuvveti yerine artık kareküp ifadelerini kullanmaya başlayabiliriz isterseniz. ikinin ya da başka bir sayı diyeyim. onun karesi demek, onun ikinci kuvveti demek oluyor. on çarpı on. onun küpü demekse ondan üç tane yazıyorsun demek. Üçüncü kuvveti demek oluyor. Onun küpü. Karesi deyince kendisiyle çarpın, küpü deyince üç sefer çarpın diyebiliriz. Cevabımız birinci soruda Adana. Bu arada test kısmına gelmişiz, dikkat ederseniz. İkinci soruya bakalım. Şimdi x kare bölü on iki kırk dokuz bölü yüz kırk dört olduğuna göre kaç kere kaç kırk dokuz yapar karesi dediği için yedi. Zaten on iki kere on iki de yüz kırk dört yapıyor. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı nedir? Allah Allah öğretmenim yedi kere yedi kırk dokuz, başka sayı var mı? Var çocuklar, bir tane daha var. O da eksi yedi. Eksi yedi ile eksi yedinin çarpımı da kaça eşit? Artı kırk dokuza eşit. X'in alabileceği tam sayı değerleri yedi olabilir. Bir de eksi yedi olabilir. X'in alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı, yani yedi ile eksi yedinin toplamı da kaç yapar? sıfır yapar. Geçelim.
Evet, şimdi buradaki işlemde üslü sayıyı en sona bırakacağız. Parantezin içindeki işlemi yapacağız. Üstteki kesrimiz bir bölü iki. Alttaki kesrimiz bir tam bir bölü dört, yani beş bölü dört. Hatırlarsanız üstteki kesri yazıyorduk. Alttaki kesri ters çevirip çarpıyorduk. beş bölü dördü dört bölü beş olarak yazacağız. Sonra bundan iki tane yazarak cevabı bulacağız. Şimdi dört ile iki birbirini götürsün. Burada iki kalsın. iki bölü beş kesrinin karesini arıyoruz. ikinin karesi dört, beşin karesi yirmi beş. Bunları yavaş yavaş ezberleyebilirsiniz. ikinin karesi demek iki kere iki. beşin karesi ise beş kere beş demek. Aman dikkat, beş kere iki demek değil. Cevabımız Adana. Geçelim. Evet, bir bölme işlemi verilmiş. Önce bileşik kesire çevirelim şunu. Burası dört bölü üç yapıyor. dört bölü üçün eksi dört bölü üçün karesini alacağız. Zaten eksinin karesi gidecek. dört bölü üçün karesi çocuklar dört kere dört on altı, üç kere üç dokuz yapıyor. Bölmek demek ters çevirip çarpmak demek. Eksi yirmi yedi bölü bir yapıyor. yirmi yedi ile dokuz gider. Burada üç kalır. Eksiyi başa yazalım. on altı kere üç de kırk sekiz olarak gelsin. Alttaki birin hiçbir değeri yoktu. Cevabımız Denizli olacak. Geçiyorum. Evet, eksi üç bölü dörtten kaç tane alırsak, yani üssünü kaç alırsak sonuç eksi yirmi yedi bölü altmış dört olur. Hatırlarsanız az önceki soruda da söyledik. üç çarpı üç çarpı üç veya dört çarpı dört çarpı dört. Bu sayılardan üçer tane yazıp çarptığımda yirmi yedi ve altmış dördü elde edebiliyordum. M kaç olmalıymış? üç. Geçelim. sıfır virgül iki üslü sayısının değeri karesi aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere eksinin karesi artıdır. Bunu silelim. Burada iki bölü on kesrinin karesi alınacak. Yani sadeleştirirseniz bir bölü beş kesrinin karesi alınacak. birin karesi bir kere bir, bir. beşin karesi beş kere beş, yirmi beş. Cevap da Bursa olarak gelecek. Geçelim. sıfır virgül yirmi beş ifadesinin küpü aşağıdakilerden hangisidir? Hemen sıfır virgül yirmi beşin yirmi beş bölü yüz olduğunu yazalım. Bunun küpünü hesaplayacakmışız. Pay paydayı yirmi beşe bölerseniz bir bölü dördün küpünü hesaplayacakmışız diyebiliriz. birin küpü bir çarpı bir çarpı bir, bir. dördün küpü de dört çarpı dört çarpı dört. Bunu lütfen ezberleyin. altmış dört. Cevabımız Ceyhan geliyor. Geçelim. Şimdi burada altı bölü bir sayının karesi otuz altı bölü kırk dokuzmuş. altının karesi otuz altı yapıyor. Demek ki bu neye de yedi olacak ki yedinin karesi yedi kere yedi kırk dokuz olacak. Veya hatırlarsanız az önceki sorudaki gibi eksi yedi de olabilir. Eksi artı yedi diyelim. N yerine yazılabilecek sayılar yedi ve eksi yedi. Bu sayıların toplamı nedir? Sıfırdır diyebilirim. Gene az önce çözdüğümüz bir soruya benziyor.
Şimdi gelelim bu soruya. Eksi bir bölü ikinin karesi. Eksinin karesi bir kere artı. Bunu silelim. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yapar. Çarpı. Eksinin küpü eksidir. birin küpü birdir. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı iki sekizdir. Bu işlemin sonucu bir ile eksi birin çarpımı eksi bir. dört kere sekiz otuz iki şeklinde yazılabilir. Geçelim. Evet, sıradaki soru üslü sayılar ve toplama işlemi. bir bölü üçün karesi bir bölü üç çarpı bir bölü üç bir bölü dokuz gelecektir. Eksi bir bölü üçün küpü de eksi bir, eksi bir, eksi bir yine eksi bir yapacak. üç çarpı üç çarpı üç yirmi yedi yapacak. Bunları topla demiş. Önce paydaları bir eşitleyelim. İlk kesrimiz üç bölü yirmi yedi. İkinci kesrimiz de eksi bir bölü yirmi yedi idi. Paydalar aynı olduğuna göre paydamızı aynen yazalım. üç ile eksi birin toplamına da iki yazalım. Cevabımız Ceyhan olacak. Geçelim. Şimdi x üzeri y ifadesi nedir? Verilen eşitlikte. Hatırlarsanız ilk alıştırmalara benziyor. sıfır virgül beş kesri çocuklar beş bölü on. Sadeleştirirsek bir bölü iki. Bunun küpü demek bir bölü ikilerden üç tane yazacaksın demek. Yani x'in değeri iki geliyor dikkat ederseniz. Şimdi sıfır virgül iki ifadesi iki bölü ondur. Sadeleştirirseniz bir bölü beştir. Burada da bu ifadeden dört tane yazacakmışız. bir bölü beşten dört tane yazacağız. Demek ki y yerine ne gelecek? beş gelecek. Şimdi diyor ki x üzeri y'yi hesapla. Yani iki üzeri beşi hesapla. iki üzeri beş demek ikilerden beş tane yazıyorsun demek. Yazalım. Yazdım. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki altmış dört gelecek. ikinin kuvvetlerini çocuklar, yani ikinin tekrarlı çarpımlarını bilişim dünyasından, cep telefonlarından, bilgisayarlardan takip edebilirsiniz. Hatırlarsanız bilgisayarların RAM'leri, hard diskleri, ekran kartları veya cep telefonların hafızaları veya flash belleklerinin hafızaları şöyle gider. iki gigabayt, dört gigabayt, sekiz gigabayt, on altı gigabayt, otuz iki gigabayt, altmış dört gigabayt bu soruda geldi. Bunu da iki ile çarparsan yüz yirmi sekiz gigabayt, bunu iki ile çarparsan iki yüz elli altı gigabayt, bunu iki ile çarparsan beş yüz on iki gigabayt, bunu iki ile çarparsan bin yirmi dört gigabayt. Buna artık ne diyoruz biz? bir terabayt diyoruz gibi. İkilik sisteme uygun. Geçelim. sıfır virgül beşin karesi üslü sayısını önce bir hesaplayayım. Sorunun devamını sonra okuyacağım. beş bölü onun karesini alacağız. Önce sadeleştirelim. bir bölü ikinin karesini alacağım. bir bölü dörttür. E ne yapacakmışım bu bir bölü dördü? Çarpma işlemine göre tersini bul. Çarpma işlemine göre tersi neydi? Pay ve paydayı yer değiştir. Yani dört bölü bir al. Hayal et, paydayı yazmazsan cevabı dört olarak işaretle demek. Geçelim.
K'yı vermiş, L'yi vermiş, K'yı L'ye böl demiş. Peki önce K'yı bulalım. Eksinin küpü eksi. ikinin küpü iki çarpı iki çarpı iki sekiz. üçün küpü üç çarpı üç çarpı üç yirmi yedi. Bölme işlemini yazıyorum. Eksinin karesi artı. birin karesi bir, dokuzun karesi seksen bir. Bölmek demek ters çevirip çarpmak demek. Eksiyi yazıyorum. İlk kesrimi aynen yazıyorum. Çarpma işlemini koyup ikinci kesri seksen bir bölü bir yapacağım. seksen bir yirmi yedinin üç katı. Cevabımız eksi sekiz kere üç yirmi dört olarak gelecektir. Hayalet paydaları yani hayalet birleri yazmamıza gerek yoktur. Geçelim. Evet, bir sonraki soru çocuklar, dikkat edin. Üstteki sayıyı alttaki sayıya böleceğiz. Şimdi eksi dört bölü üçün küpüne bakalım. Önce eksi dördü yazalım. Bölü işaretimizi koyalım. Bunu da paranteze alayım. Eksi dört bölü üçün üçüncü kuvvet demek eksi altmış dört bölü yirmi yedi demek. Şimdi ters çevirelim bunu. Eksi dördün paydası bir çarpı yirmi yedi bölü eksi altmış dört. Hatta bu eksilerin ikisi birbirini ne yapacak? Götürecek. dört ile altmış dört çocuklar birbirinin on altı katı. Cevabımız yirmi yedi bölü on altı olarak gelecek. Yani Bursa. Geçelim. Evet, şimdi bakalım kesir çizgisini vermiş. Güzel. Üst tarafı ayrı, alt tarafı ayrı hesaplayalım. Üst tarafta parantez ve üst var. Önce parantez içini yapacağız. bir tamdan bir bölü dört çıkarsa çocuklar üç bölü dört kalıyor. Bu ifade üç bölü dördün karesi. Bölü. Alt tarafta bir tamla bir bölü dörtü toplarsanız bir tam bir bölü dört yani beş bölü dört yapar. beş bölü dördün karesi. Şimdi üstteki sayı dokuz bölü on altı yapıyor. Alttaki sayı yirmi beş bölü on altı yapıyor ama bölü yirmi beş bölü on altı, neyse dur bölü bir yirmi beş bölü on altı diye yazalım. Şimdi ters çevirip çarpalım. Çarpı on altı bölü yirmi beş. Dikkat ederseniz on altılar gidiyor. Yukarıda dokuz, aşağıda yirmi beş kalıyor. Cevabımız, ha bu arada çocuklar <laughs> çok güzel. Paydadaki e, eğer nerede hata yaptığımı görmediyseniz henüz videoyu durdurup bir bulmanızı isteyeceğim. Bulduysanız anlatıyorum. Şimdi ben buraya iki yazdım. Dikkat ettiniz mi? Burada iki yazmıyor. Burada üç yazıyor. Yani bu sayıdan üç tane yazacakmışız. Hemen bir daha güzelce yazalım. üç bölü dördün karesi çocuklar dokuz bölü on altı yapıyor. Bölü beşin küpü yüz yirmi beş, dördün küpü altmış dört yapacak. Şimdi ilk kesrimi yazıyorum. Çarpı dedim. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Şimdi altmış dört on altının dört katı. dört kere dokuz yukarısı otuz altı, aşağısı yüz yirmi beş olarak gelecek. Cevabımız Adana oluyor. Evet, sorularda hızlı gittiğiniz zaman benim gibi gözden kaçırdığınız noktalar olabilir. Aman dikkat. Geçelim.
Evet, bir sonraki soru devirli ondalık sayı vermiş. Bu hatırlarsanız dört bölü dokuz diye yazılıyordu. Şu sayı da iki bölü on diye yazılıyordu. Birinin küpü, birinin karesi alınacak ve bunlar birbirine bölünecek. Bu arada sadeleştirme yapmayı şimdilik düşünmüyorum. İhtiyacımız olursa yaparız diyelim. Şimdi dört bölü dokuzun karesi demek çocuklar on altı bölü seksen bir yapar. iki bölü onun küpü de sekiz bölü bin yapar. Ama bölü dediği için biz çarpı diyelim, bin bölü sekiz olarak yazalım. Şimdi on altı ile sekiz birbirine götürür, iki kalır. Üsttekilerin çarpımı iki bin yapar. Alttakilerin çarpımı da seksen bir yapar. Cevabımız Adana olarak geliyor. Geçelim. Evet, çok adımlı işlemler bu demek oluyor ki testimizin sonuna geldik. Şimdi bir sonraki konu çok adımlı işlemleri isterseniz deneyebilirsiniz. Yalnız şu çok basamaklı sayıları yaparken birazcık sıkılabilirsiniz. Benim de yedinci sınıfta en sevmediğim konu. Bakın bir sonraki merdivenli sayılar konusu çok eğlenceli bir konu. Ee, neredeyse hiç böyle payda işleme şu bu falan yapmadan soruları çözebiliyoruz. Çok güzel taktiklerle. Allah'tan bununla ilgili bölümü uzun tutmuşlar. Neyse. Hafta içi derste görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.